Arkadaşlar, bugün Minecarft çekeceğim. Ben Yasin Kral ve Furkan'ın videolarında da oynamıştım. Bugün Minecarft oynayacağız. Size Minecarft'ta gelişim oynayacağım. Siz de izleyeceksiniz. Bu sefer fazla bir şey yapacağım planlamıyorum. Ama kendimi bayağı geliştirebilirim. 20 dakika, 30 dakika kadar olabilir. Bu video sürebilir yani. Şimdi başlayalım diyeceğim de biraz bekleyelim.
Adım Meryem.
Sus hele bir.
Ben de
Videodayım çocuğum, videodayım.
Ben de video çekeceğim. Anladın mı?
Şekil. Arkadaşlar mesela bu bölümü modsuz oynuyorum.
Ben de bilmiyorum.
Sen sonra çekersin.
Ben Minecraft çekeceğim. Minecraft. Sen?
Ben de Minecarft çekiyorum canım. De hele bir sus sen.
Ben de arkadaşlar mod indirmeyi de göstereceğim.
Ama ben göstermeyeceğim.
Ben göstermeyeceğim, hayır.
10.000 like gelirse
Marketten ücretsiz mod indirebiliyorsunuz.
Oradan mod değil. Ücretsiz bölümler onlar. Arkadaşlar, ben oyuna genellikle bu şekilde başlarım. İlk başta ineklerimizden başlayalım. İnekler ve tohumlar. Ana, ineğimiz kayboldu. Lan tepemize bir şey. Çekil arkadaşlar. Köy bulursam oradaki eşyaları çalmam bu sefer. Daha doğrusu köy bulursam ben fazla yataklarını alırım diyeceğim de. Ben niye
Ben videomu biraz sonra çekeceğim. Hem de diğer
Ha?
Suya fazla çıkıyor da.
Bir şey olmaz. Sessiz ol tabi. Arkadaşlar. Tamam, şu şekilde ne yapalım acaba? İlk başta ben en az 12 tane odun kırarım yani. En az. Aynen öyle. Furkan bir git ya. Sus Allah aşkına. Sen git o yatak odasına çek. Bir sus ya. Bu şekil. Of, 12 tane toplam yanmadım.
Arkadaşlar, bugün Minecraft videosu çekeceğiz abimle birlikte.
Abinle birlikte değil. Sen kendi videonu, ben kendi videomu.
Evet arkadaşlar, abimle birlikte değiliz.
Arkadaşlar, ben caniyim. Atları öldürüyorum.
dinlemesene
Bana ne, ben öldürdüm.
Arkadaşlar ben bugün size mod indirmeden hile yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar ben bir marketten mod aldım.
Oy, kesin burası bir tane sığınaktır.
O adam beni sıkmış. Ama ben size araba güzel bir bölüm diye göstereceğim. Yasin sayesinde indirdim.
Arkadaşlar şansımı görüyorsunuz. Orada demirlerimiz var.
Niye sen benimle aynı anda video çekiyorsun?
Sen niye benim aynalarımı video çekiyorsun?
Ama bye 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 bye.
Şekil. İlk başta ben bir sandık yapayım.
Arkadaşlar bölümüm açılıyor.
Şu şekil, sonra sopa.
Size sonra hile yap.
Şu şekil. Bir çalışma masasına girelim.
Neyse ben size önce araba yapmayı göstereyim. Biraz ben bu bölümden oynayayım sonra size
Masasına girelim. Biraz çalışma masası. Hı.
5 dakika bundan oynayayım, diğerinden de oynayayım.
Çalışma masasına girdik. Şöyle hop.
Sıkıntıya gerek yok.
Tamamdır. Şimdi şöyle alalım.
Arkadaşlar önce biz birkaç dakikalık ödev annem bizi
Şu şekil. Hangisi acaba? Hangisi? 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 Hangi mağaraydı ya?
yarım saatlik bir ödev çalıştırdı.
Hayır, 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 hayır. Gelme, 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 gelme.
Onun için yine ondan video çekemedim.
Koy, koy, koy. Niye çamur koymadın? Arkadaşlar burası zırhlı zombi kaynıyor.
Bakayım ya.
Ana ya. Her taraf zırhlı zombi. Biraz parkurda en azından onlar yapamaz.
Arkadaşlar Momizen'i indir.
Allah ben korkuyorum artık buradan.
Arkadaşlar Momizen'i indirip sen yapabilirsiniz önlü kalmaya.
Benim çalışmam nerede? Şu şekilde.
Bende de var, hareket ettiriyorum.
Ana zombi.
Arkadaşlar merhaba.
Aa, zombi gel.
Arkadaşlar
Şak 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 şak.
biz
Taşak mı geçiyorsun oğlum lan sen benim?
Yasin bugün bir şey video çekmeyi öğretti.
Oğlum lan bir sus bir sus.
Yasin'i iki kişi istedi. Ben hala hiç kimse
Sus hele bir sen de.
öylesini veriyorum.
Şekil.
Beni de
Şekil arkadaşlar.
isterseniz çok sevinirim.
Furkan hele bir sus sus. Biraz sessiz.
Ben de video çekiyorum.
Bir sus sessiz ya.
Arkadaşlar biz ikimiz video kapışması yapıyoruz galiba. O benimle kapışıyor.
Yok canım. Ben seninle hiç kapışmıyorum. Sen benimle kapışıyorsun.
Arkadaşlar zenginde misin en son? Motorum da kalmış. Benim güzel motorum.
<laughs>
Aşık var.
Aşık mı var? <laughs>
Ben kendimi fakir koyuyorum.
Bir sus oğlum, bir sus bir sus.
Zengin.
Allah için birazcık susun ya. Sizin gibi ergenler, sizin gibi yaşlılar niye anlamıyor?
Tutuyorum.
Her zaman incin ve keni olan kazanır.
Duyuyor musunuz değil mi arkadaşlar?
<laughs> Şekil.
Ona abone olmayın ben ne olur.
Arkadaşlar bana çok abone olun. Ben eğer bana 200 abone olursanız ben size
Arkadaşlar sizi
bir şey vereceğim. Jola alacağım. Her kanalıma abone olana bir tane elmas kütlesi vereceğim.
Yalan atıyor.
<laughs> Evet.
Elmas kütlesi sende neyse ya.
Sende yok mu ya?
Var.
Bende de olamaz mı yani?
Olamaz.
Olur. Sen salaksın.
Aslında bende yok.
<laughs>
Yani sende de yokmuş.
Sus oğlum ya. Arkadaşlar benim bu salakla kardeş olduğuma inanabiliyor musunuz? Tabii çok kötü bir şey. Çok üzücü. <laughs> Şaka şaka. He.
Haydi cemaat namaz kılalım.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Haydi üçümüz cemaat namaz kılalım. Haydi.
Ben de ne gibi?
Ben bir ses ol. Arkadaşlar devam ediyoruz oyuna. Akşam olmuş galiba. Bu şekilde de.
Ben videoyu atmayacağım. Şimdi.
Babasının sana bak.
Şöyle. Acaba ben burada mı yaşasam birazcık? Yaşayayım ya.
Bakayım selim ıslak değil selim korkuyor. Islaksa
Kesin akşam olmuş arkadaşlar. Kesinlikle. Var ya kesin akşam olmuş lan. Bak biliyordum akşam olmuş var ya. Nasıl çıkacağız lan biz buradan? Ne yapalım? Gidebilir miyiz acaba? Hop. Hop.
Aynaya boyamayacağım.
Arkadaşlar ben çalışma masasını kırayım yine gidiyor zaten. Öyle her taraf canavar zaten. Ne yapayım canavarı? Hop şekil. Oyunda aslında birazcık ilerleme kaydettik. Şekil. Tam benim peşime geliyormuş.
Abi.
Şöyle şöyle şöyle.
Abi.
Ha.
Ben videolarımı silersem hala internette olur mu?
Olur.
Hı.
Abi internette silersen olmaz.
Oradan silmedim. Asla da silmeyeceğim. Bir quiz da gelse var. Arkadaşlar.
Arkadaşlar o bir de unutmadan söyleyeyim.
Arkadaşlar kanal bir video.
Şş, arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, eğer 12 abone olursak size hileli mini milta nasıl indirilir onu öğreteceğim.
Abi susar mısın?
Öldüm. Olur.
Benim videomu.
Hadi arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.